Evet, merhabalar yeniden. Günün EYT haberleriyle beraberiz. Bugün önemli gelişmeleri, EYT ile ilgili önemli gelişmeleri konuşacağız. Evet, dünden bugüne tartışma konusu biliyorsunuz. Prim konusu, bununla alakalı tepkiler devam ediyor, sürüyor. Vatandaşlar tepkisini sürdürüyor yani haklı olarak ve sürdürmeye de devam edecektir diye tahmin ediyoruz. Çünkü kimsenin beklemediği bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Ve bu tabloda da yeni bir prim şartı, işte başta da attığımız gibi emeklilikte yaşa takılanlar, emeklilikte prime takılanlar oldu. Bazı ciddi bir çoğunluk için, yani yarı yarıya böyle bir durum söz konusu. Çünkü biliyorsunuz ki çoğu kişi işte borçlanma yaptı ve emekli olmayı bekliyordu. Primle alakalı herhangi bir şeye takılmayacağını düşünüyordu ve sadece resmi gazeteyi bekliyordu. Yani işin açığını söylemek gerekirse. Fakat böyle olmadı. Dünkü yapılan açıklamalardan sonra herkesin karşısına yeni bir prim şartı getirildi. 5 işe giriş tarihinize göre 5000 ile 5975 gün arasında bir prim şartı, sizden istenilen bir prim şartına bakılıyor. Biz de Twitter hesabımız üzerinden bir soru sorduk. Dedik ki mak_haber adlı Twitter adresimiz üzerinden şunu sorduk izleyenlerimize. Değerli EYT'li takipçilerimiz, prim sayılarınızı bu tweetin altına yazar mısınız? Ayrıca 5900 günde prime takılıp takılmadığınızda belirtebilirsiniz diye sorduk. Burada da çoğu kişi yazmış bunları. Şimdi günün EYT haberlerine bakalım. Son bölümde de bakanın açıklamalarına bakacağız. Komisyonda yaptığı açıklamalara bakacağız. Onun üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Analizlerimizi, fikirlerimizi sizlerle paylaşacağız. Hemen bu işte prim konusuyla ilgili tepki geldi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'dan bir tepki geldi. Veli Ağbaba şöyle dedi: Çalışma Bakanı EYT'de 99 öncesi 5000 prim gün şartını değiştirmiyoruz demişti. Getirilen kanun teklifinde 5000 ile 5975 gün kademeli prim koşullu şart koşuldu diye sordu ve dedi ki EYT'liler şimdi de AK Parti'nin prim oyununa takıldı diyerek tepki gösterdi. Tabii komisyon sürecinde muhalefetin özellikle bu konu üzerinden çok daha fazla tepki göstereceğini şimdiden öngörmek çok sürpriz bir olay değil. Çünkü bu prim konusunu kimse beklemiyordu. Niye beklemediğini de az sonra konuşacağız. Aktarmaya, anlatmaya çalışacağım.
Bunun dışında bugün Bahçeli'nin bir açıklaması oldu EYT ile alakalı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli EYT düzenlemesine destek vereceklerini söyledi ve dedi ki emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi kapsamında üstümüze düşen katkıyı vereceğimizin bilinmesini arzu ediyorum diyerek bir ifade kullandı. Grup toplantısında konuştu. Bununla ilgili bir açıklama yaptı. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Nergis Şimşek dün kendi hesabından bir takım paylaşımlar yapmıştı ve dedi ki daha fare doğurdu EYT konusundaki bu prim konusuyla alakalı ve şöyle bir tweet attı. Hemen anlatalım. EYT'de daha fare doğurdu. SSK'lılar için 5000 gün yerine emeklilikte kademeli günler uygulanacak. Yani işe giriş tarihine göre 5 günden başlayıp 5975 güne kadarki gün sayıları aynen gün sayıları uygulanacak diye ifade etmiş, tepki de göstermiş. Aynen korundu diye de böyle ironik bir şekilde tepkisini de koymuş. Ve tabii şimdi bu süreçle alakalı herkesin kafalarını karıştıran, ne olup ne biteceğinin merakla beklendiği bir sürece doğru gidiyoruz. Önemli bir kamuoyu <clears throat> baskısı var. Bugün salı. Dünden bugüne EYT'liler ciddi bir şekilde tepki gösteriyor. Şimdi de prime takıldık diyenler ciddi bir şekilde tepki gösteriyorlar. Tepkilerini koyuyorlar. Hatta ben yayının ikinci bölümünde gelen yorumları da bir ekrana yani okumaya çalışacağım. Gelen yorumları da sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama şu kısma bir gidelim. Komisyon sürecini bir bugün konuşalım. Haberleri aktardıktan sonra asıl mevzu bu komisyon süreciyle ilgili. Şimdi bunları sizlere aktardıktan sonra gelen izleyicilerimiz yavaştan toparlanmaya başladılar. Yayını lütfen beğenmeyi unutmayın. Değerli izleyenler, onun hatırlatmasını yapalım. Ve şu kısma geçelim. Şimdi Özlem Zengin'in açıklamaları vardı. Geçen hafta konuşmuştuk. Ben bu açıklamaları gördüğüm zaman biraz şaşırmıştım. Yayında bunu da belirtmiştim. Neydi o açıklamalar? Özlem Zengin şu yüzden şaşırmıştım yani. Şaşkınlığım şu yüzdendi. Özlem Zengin dedi ki ya bu yasa geldi. Biz bunun üzerinde çalışıyoruz. Dikkat ediyoruz. Dedi ki çıktığı anda ve sonraki ekonomik boyutu ne kadar bir sorumluluk oluşturacak hesaplanması gerekiyor. EYT'de hem çalıştıkları gün hem prim süresiyle ilgili her şey aynı. Bu kadar geniş ve mali yükü ağır olan bir çalışma, alt katmanları var. Farklı prim türü ödeyenler var. Şu anda bu çalışmalar devam ediyor dedi ve şöyle bir ifade kullanmıştı. O benim çok ilgimi çekmişti. Demişti ki ya bu çalışma geldi, gelince bu çalışmanın çok detaylı bir çalışma olduğunu gördük. O yüzden de bu süreç ister istemez bir anlamda uzuyor demeye getirmişti. Ve oradan da bir tedirginlik olduğunu gördüm EYT ile alakalı. Şimdi genel olarak herkes tabii bakana tepki gösteriyor. Bakan Bununla alakalı 5000 prim gün şartıyla ilgili üzerine basa basa bir yerde de değil, yani komisyonda da değil, çıktığı canlı yayınlarda da açıklamıştı 5000 prim gününü. Tabii bunu farklı değerlendirenler var. Bakan aslında ilk günden itibaren primle alakalı mesajlar veriyordu diyenler var. Ve bunun dışında da bakanın bir suçu olmadığını, bu iş meclise geldikten sonra bu hale dönüştüğünü düşünenler de var. Önce şöyle yapalım. Bakanın komisyondaki konuşmasını kısaca bir hatırlayalım. Biliyorsunuz bakan bu prim ve şartlarla ilgili o zaman konuşmuştu. O açıklamasını kısaca beraber bir inceleyelim, izleyelim. Sonrasında da üzerine konuşacağız.
EYT konusunda çok açık söyledim. Bugün bizim tespit ettiğimiz, yani 1,5 milyon civarında dediğim rakam bizim Haziran ayında aldığımız veri. Bu yıl sonu itibariyle bu rakam değişir. Çünkü orada neye bakıyoruz? Prim gün sayısına. Prim gün sayısıyla prim güne takılanlar mı gibi bir laf söylendi. Doğru değil. Öyle bir şey yok. Prime takılanlar olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü o günkü, yani 99 öncesi, 8 Eylül 99 öncesi prim gün şartını değiştirmiyoruz. Değiştirmiyoruz. 5000 ve 5400. Onu değiştirmiyoruz. Bırak bu şeyleri, nedir? Bu kötü senaryoları kafanızdan silin. Öyle bir şey yok. Öncelikle şunu söyleyeyim. Peki
Değerli arkadaşlar, dinleyelim lütfen.
bugün bu arkadaşlar, yani bu senenin sonu itibariyle emekli olabilecek olanlar bu düzenlemeyi yaptığımızda emekli olacak da geriye kalan yaklaşık 4 milyon küsür, 5 milyon falan, 5 milyon küsür rakamı yok zaten. Sayılar bizde var. 4 milyon küsür insan ne olacak? Onlar da dediğim gibi iki şartı kaldırmıyoruz. Prim gün sayısı ve yıl sayısı. Hanımlar için 20, erkekler için 25 şartını yerine getirdikleri zaman onlar da bundan istifade edecekler. Yani yaptığımız düzenleme herkesi kapsayan bir düzenleme. Sınır koyan bir düzenleme değil. Zannedersem bu açıklamalarım yeterli olmuştur.
Tabii bakanın bu komisyon açıklamasından sonra Habertürk'te katıldığında da bir ifade kullanmıştı. Buradaki açıklamasını biz birkaç gün tartışmıştık. Neyi tartışmıştık? 5400 nereden çıktı diye sormuştuk. Bununla alakalı da kısmi emeklilikle ilgili bir söylenti oldu. Ama 5000 günü bakın orada duyuyorsunuz. Diyor ki 99 öncesi şartlar neyse o uygulanacak. Bununla ilgili bir emeklilikte prime takılanlar gibi bir şey olmayacak diye ifade kullanıyor. Bunu daha sonra farklı katıldığı programlarda da ifade ediyor. O dönemki hukuki şartların uygulanacağı yönünde. Fakat sonra ne olduysa, yani biliyorsunuz bakan meclis grup toplantısında şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Top bizden çıktı. Yani artık iş bizden gitti demişti.
Hani bakanın buradaki bu konuyu bilmeme, atlama, işte 5000 ile 5975 günü karıştırma gibi bir durumun olacağını ben açıkçası pek fazla zannetmiyorum. Çünkü bu ciddi bir konu, yani bakıldığı zaman ciddi bir kesimi de etkileyen bir konu. EYT'lilerin, mevcut EYT'lilerin neredeyse yarısını etkileyen bir konu. Ve burada bir prime takılma durumu da oluşuyor. Ama sonrasında meclise gelip mecliste bunun üzerinde çalışıldıktan sonra böyle bir karar alınmış gibi görünüyor. En azından dışarıdan görülen bu. Burada mesela anlık karar alındı diyenler var. Anlık böyle bir karar alındı ve bunun üzerinden böyle bir süreç yürütülüyor diyenler var. Şimdi çok ciddi bir kamuoyu baskısı var. Bunun komisyon normal şartlarda birçok şey düşünülebilir. Komisyon normal şartlarda uzamayacaktı. İşte neyden bahsediyoruz? EYT gelecekti, zaten yaş şartı yoktu. 99 önceki şartlar verilecekti. 5000 prim günü erkeklerde 25, kadınlarda 20 yıl hızlı bir şekilde yasalaşması beklenecekti. Ama şimdi ne oldu? Komisyona bir tartışma konusu geldi. Ve bu tartışma konusu komisyonda tartışılmaya başlanacak. Ve bunun süreci çok önemli. Bunun neticesinde komisyonda tartışıldıktan sonra bu primlerin 5000'e göre, 99 öncesine göre geri çekileceği mi yoksa mevcut şartlar üzerinden mi götürüleceğini o gün göreceğiz. Fakat buradaki ince ayrıntı, yani benim en azından gördüğüm kendi yorumum, bakandan çıktıktan sonra burada bir revize edilme durumu gözlemleniyor. Yani orada bir ince çizgi atlanılmış. 99 öncesi prim şartları yerine mevcut prim şartları üzerinden bir sistem getirilmiş. Onda da işe giriş tarihinize bakılıyor. İşe giriş tarihinize göre size 5000 ile 5975 gün arasında skaladaki bir prim günü koyuluyor. Çalışma hayatında görülen prim günü koyuluyor. Siz de onu tamamlıyorsanız eğer bu çıkacak yasadan faydalanıyorsunuz. Eğer tamamlayamıyorsanız mesela normalde herkes nasıl planını programını yapmıştı? Orada görüyordu mesela çalışma hayatında bir rakam görüyordu. Örnek verelim, 5700 gün görüyordu. Kendi primi de 5100 gün. Orada ne kadar 600 günlük bir prim günü farkı var. O da diyordu ki zaten 99 öncesi şartlar uygulanacak. O yüzden ben herhangi bir prime de takılmam, bir problem yaşamam diyordu. Benim için esas olan yaş şartıydı. Bu da ortadan kalktı. Resmi gazetede yayınlandıktan sonra ben emekli olacağım diye beklerken şimdi işe giriş tarihindeki o çalışma hayatındaki emeklilik durumuna göre güncelleme olacak ve o 600 günlük prim gününü doldurmak durumunda kalacak. Bu yapılan açıklamalar doğrultusunda ve bu noktada da bakıldığında aslında bakanın 99 öncesi şartları uygulamaya çalıştığı ve bununla ilgili açıklamalar yaptı. Fakat meclis ayağına geldiğinde bunun mevcut şartlar olarak değiştirildiği ya da bir bilgi hatası, bir kargaşa yapıldığını görebiliyoruz. Asıl Niyeti belli eden, yani daha doğrusu süreci belli eden Yılmaz Tunç'un, AK Parti Grup Başkan Vekili Yılmaz Tunç'un iki ayrı atmış olduğu tweet. Bunlardan bir tanesi 5000 gün olarak açıklamış olması prim şartını. Daha sonrasında da aradan 3-4 saat geçtikten sonra bunu 5000 ile 5975 gün arasında güncellenmesi. Sonuç kısmına gelecek olursak komisyon ayağında ciddi bir baskı oluşacak. Bu özellikle çarşamba ve perşembe günü kamuoyundan, yani Twitter üzerinden ciddi bir şekilde EYT'liler baskı kuracak. Şu anki tabloda iktidarın yasayı bu şekilde çıkarması, yani 5000 değil de 5000 ile 5975 prim günü şeklinde çıkarması ciddi bir olumsuzluğa yol açacak. Yani EYT'lileri bu anlamda bence ikiye bölecek. Çünkü bundan önce biliyorsunuz işte 2022 Aralık'ta emekli olamamaktan kaynaklı, 2023'e geçmekten kaynaklı maaş düşüşü olmuştu. İlk şoku EYT'liler burada yaşadı. Burada bir ne oluyoruz durumu yaşadı. İkincisinde ise süreç uzadı. Bir yılgınlık oluştu. Şimdi de prim karşılarına çıkınca evet belli EYT kitlesi arasında belki bir takım EYT'liler memnun olabilir bu yasadan. Hani ama ciddi bir bölümü de bu anlamda kızgın durumda. Ne olacağını bekliyorlar. Yani bununla özellikle prim günüyle alakalı yılmış durumdalar. Burada iktidar bir karar alacak. Yine işte daha önce yaş konusunda olduğu gibi komisyon sürecinde de o görmüş olduğunuz kanun teklifinde değişiklikler yapılabiliyor. Ve bununla ilgili bir revize yapacaklar ya da yapmayacaklar. Bu şekilde yasayı geçirecekler. Genel kurulda oylayacaklar. Onu da ifade etmek lazım. Kamuoyu baskısında kendilerine göre bir tercih yapmak durumundalar. Bu tercihi de Perşembe gününden sonra özellikle Cuma da biraz aktif geçecektir ama artık haftaya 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 demekten ben de sıkıldım ama asıl olay komisyona geldikten sonra böyle hafif hafif bilgiler alacağız. Çok fazla bilgi almayacağız. Ben hani süreci öncesinden biraz anlatmaya çalışıyorum. Önümüzdeki hafta, yani tarih olarak baktığımızda size tarih de paylaşmış olayım. <clears throat> 6'sıyla yok düzeltiyorum. Evet 6'sıyla 10'u arasında EYT ile alakalı özellikle genel kurulda, yani mecliste inanılmaz tartışmalar göreceğiz. Ve asıl konular önümüzdeki haftadan itibaren başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü komisyon daha kapalı kutu ilerliyor. Onu ifade edeyim. Bence şu anda bu 5000 prim günü konusu %50 %50 bir kararsızlıkta, bir revize edilme konusuyla karşı karşıyalar. Ve burada artık bir karar verecekler. Ya mevcut şartları uygulayacaklar ya da bakanın açıkladığı gibi 99 öncesi şartları uygulamış olacaklar. Şu anda dikkat ediyorsanız herkes bakana tepki gösteriyor. Çünkü bakana deniliyor ki ya sen böyle açıklamıştın, biz buna göre plan yaptık, borçlanma yaptık, kendimizi ayarladık. Şimdi çıkıldı denildi ki 5000 ile 5975 gün arasında prim şartı koşuluyor.
Ve tabii ki ister istemez vatandaşlar da büyük bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı içerisinde durumu yaşıyorlar. Komisyon süreciyle alakalı %50 %50 olarak ya mevcut şartları uygulayacaklar ya da bunu tamamen ortadan kaldırıp 5000 günü geçirecekler. Şu anlık tablo bu şekilde görünüyor değerli izleyenler. Bugün akşam eğer son dakika bir haber olursa, yani acil bir durum olursa yayına bağlanacağız, konuşacağız. Ya da olmazsa akşam 9'da Haberin Var mı programı olacak. Orada da bir gelişme olursa sizlerle paylaşacağım. Bunları anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Fakat hani genel toparlayacak olursak özetle bakandan çıktıktan sonra mecliste bunun, ben tabii bu benim kişisel fikrim, bir değişime uğradığını düşünüyorum. Bu prim günü konusuyla alakalı. Ve bu değişimden sonra da bunu komisyonda eğer geri adım atılabilirse iktidar kanadından, oradaki artık yetkililer tarafından 5000'e 5000 şeklinde revize edileceğini düşünüyorum. Diğer türlü komisyondan ve Meclis Genel Kurulu'ndan geçecektir ve kademeli sistem getirilecektir diye tahmin ediyorum değerli izleyenler. Onu da ifade etmiş olalım. Böyle bir durum ortada. Peki saat 21'de tekrar burada olacağız. Haberin Var mı programıyla günü değerlendireceğiz. Hangi gelişmeler var, ne oluyor, ne bitiyor? Gerçekten bu hafta ve önümüzdeki hafta çok yoğun bir süreç bizleri bekliyor. Son dakika gelişmesi olursa da yayına bağlanacağız. Merak etmeyin, onu da bildirmiş olalım. 9'da tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.